Kötü cadı Sheila, Kafatası mağarasındaki evinde oturur ve çok ama çok sinirlidir. Ancak aniden cadıların seyahat kataloğu mektup kutusuna düşer. Sheila, Jungle Island'ı görür görmez aklına çok sinsi bir fikir gelir. Hugo eve gittiğinde karısı Hugolina'nın ve çocukların ortadan kaybolduklarının farkına varır. Bu işin içinde kötü cadının olduğunu anlayan kahramanımız Kafatası mağarasına kadar koşar. Cadının inine vardığında mağaranın tamamen boş olduğunu görür. Ancak yerdeki seyahat kataloğunu gördüğünde her şeyi anlar.
Aa!
Hugo uçağına biner ve Sheila'nın ailesini esir tuttuğu Jungle Island'ı bulmak üzere güneye doğru uçmaya başlar. Sheila ise dört gözle Hugo'nun gelmesini bekliyordur. Kötü cadı Jungle Island'ın eski gücü Don Croco ve çetesine katılmıştır.
Of, ne şanssızlık.
Hugo kumsalda iki yeni arkadaş edinir.
Merhaba, ben Fernando ve bu da Jean-Paul. Sakin ol, biz sana yardım edeceğiz.
Jungle Island'da Hugo ve arkadaşları inanılmaz maceralar yaşayacaklar.
Hugolina ve çocukları kurtarmak için ormanın içinden uçarak Sheila ve Don Croco'nun onları esir tuttuğu volkana ulaşmalıyız. Şimdi Hugocopter'le uçmaya gidiyoruz.
Buradan tüm adayı gözetleyebiliriz. Hugo'nun Hugolina'yı kurtarma şansı hiç yok.
Her üç deliğin içinde de birer kapı kolu bulunuyor. Hugolina'nın ve çocukların özgür kalmasını istiyorsan doğru deliği seçmelisin.
Oh Hugo, başaracağını biliyordum.